Merhaba arkadaşlar, ben RedToch Gamer Samet. Bugün sizinle e, yepyeni bir saçma oyunla karşınızdayız. Evet, e, şimdi oyunumuza başlayalım. Ses fazla gelebilir arkadaşlar. Ben şunu kapatayım şuradan. Ha. Level bir. Evet. Bu oyunu ben önceden çok oynardım ya. Neyse, hadi tekrar oynayalım. Sür X veya J. Ha. Nitro X, tamam. Evet, sizi öldüreceğim. Dun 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 dun. Nitro, nitro. Uçarım ben bu akşam. Evet, evet. Şunun üstünden. Ops. Ulan drift atma yok mu lan? Reklam yapıyorlar yalnız he, minicilik diye. Allah. Oo, morlu piç. Oha, havada. Dın dın dın. Yürü git lan. Kaza yaptık lan. Oo, ebesini siktik onun. O beyaz rengini severim. O onun da ebesine koyduk. Evet. Şuradan zıpla. Evet, şu beyazlığı öldürsek tamamdır. Evet, evet, nitro. Havada nitro kullanan tek kişi benim. Evet. Şu beyazlığı hadi. Gel lan buraya beyazlı. Dındıra, dındıra. İkinciyim, evet. Evet, ikinciyim. Evet, evet kazanabilirim. O evet, birinciyim. Oha abi, büyüksün. Beşinci, evet ben beşinciyim. Yedinciyim, evet. He, yedinciyim. Senin matematik hocanı sikeyim. Hatta Türkçe. Yedinci ne amına koyayım? Yedinci. Oo, arada kalmış piç sarı. Evet, evet, finish'i gördük. Biz kazandık. Evet. Bunun sesini açacak ya, sesi daha güzel oluyor. Neyse. Evet. Evet, hoparlörleri biraz sesini şey yapalım. Yedi. Şuradan ben yapayım arkadaşlar. Evet, tamam, yeterli bu kadar. Hadi başlayalım. Evet. Evet, evet, evet. Yarış, yarış, yarış. Ah, oyunu durdurdum. Öldür. Ah, oyunu tekrardan durdurdum. Sesi daha güzelmiş lan.
Arkadaşlar bu arada e, The Lab gelmedi. Lan bu ne lan, sesi acayip geliyor. Dur bir dakika, ben amık sesi kısacağım. Ha. Ananı sikeyim orospu çocuk ha. Neyse anan, oha ne oldu lan? Neyse The Lab gelmedi arkadaşlar çünkü sabah çekemedim. E, programımın süresi gitmiş. O yüzden e, ben de tekrardan kurmak zorunda kaldım. Ben de, de zaten öğle zamanları yani e, kastığı için şey sadece sabahlar çekebiliyorum The Lab'i. Bu yüzden yani e, kanal boş kalmasın diye bu oyunu çektim. Yani saçma oyunlara devam ettim. Yani o yüzden ya bir daha böyle olmaz yani. Günü gününe gelir. Ben bugünlük yani kanal boş kalmasın diye yaptım. Altıncıyım ben. Altıncı. O ebesine koyduk onun. Hey morlu, seni de beni koyayım mı? Şu beyazlı çok pro oynuyor ya. Ebenize koyacağım sizin. Oo senin ebeni koydum yeşilli. Oo onun da ebesine koyduk. Aa! Adam beni tuklafa getiriyor la. Aa alamadım. O su, suları severim. Keşke kamyonları da devirebilseydik. Bu güzel olurdu ama. Ee, şu beyazlı ve kamyoneti öldürmemiz lazım. O finish. Hayır. Üçüncü. Üçüncüyüm olsun. İş çıkar. Slow. Evet. Yarışa girmeden önce her gün Powerade içerim. O evet evet evet. Tamam tamam. Tamam hadi başlayalım. Bas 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 abi bas. Rampaları severim. Siktir git şuradan. Oha içimden geçti. Bak. Ah yolu uzattım. Oha amık amık amına koyduklarımı. O kırmızılı piç. Dördüncü, üçüncü. Oha sen bizim ebemize nasıl korsun piç. Arkadaşlar yolu göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Ya bu ne amına koyayım lan?
Ya oha amına koyayım, sikerim oyununuzu amına koyayım ya. Tövbe tövbe, çok sinirleniyorum. Havada sana bir tuglat yapardım da. Hayır. Hayır, dokuzuncu olamam. Finish'i gördüm. O nitro. Nitro. Nitro bir boka yaramıyor. Hayır, yedinci. Olsun. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Ah, yarışı durdurdum. Bu sefer çok pro oynayacağım. Evet, birinciyim. Oh, sen beni nasıl geçtin? Oo, ebesine çaktık. Amık lovları. Oha amık, ne yapıyorsun sen? Pis kamyoncu. Lan. Of, ebemizi siktiler bizim. Şimdi ebenize koymaya geliyorum. Orospu çocukları. Kamyonun üstüne düşseydik ne güzel olurdu. Arkadaşlar oyunun linkini de aşağıdan bulabilirsiniz. Oyun bence biraz saçma. Çünkü niye dersen o kadar kamyon falan var. Şeyler hiç aynı falan değil. Bir de mesela bunda silah olmaz, silah olsa güzel olurdu. Çünkü e, kamyonları biz nasıl alırız? Kamyonları ebemize koyuyor bizim. Belki adamların parası yok. Al alamıyor o kamyonu. Allah Allah, düşünmüyorlar ya bunlar. Çok saçma. Ama ama kamyonu. O nitro. Nitro. Nitroları severim.
Evet. Yes. İyi çıkardım evet. Evet, evet. Oo. otuz bir. Oo evet, burada kırmızı galiba zor. Evet sür. Sür ya da öl. Sür ya da öl. Evet. Amık beyazı. O beyazın amına koydum. Ama kamyon olmasaydı yapamazdım. Egzoz patlatmalıyız. Ah ah ah, evimize koyuyorlar. Neredeyiz? Hiç yok, göremiyorum arkadaşlar. Amık beyazı. Evet, zorlu yağmur yağıyor. Bokların arasından gidiyoruz. Evet, çok güzel gidiyoruz. Evet. Herkesin amına koyabiliriz. Oo, ama ama kamyoncusu. Evet, hadi dördüncüyüz. Finişe doğru ilerliyoruz. Evet. Evet, o ben beyazlıyı çok sevdim ama benim düşmanım. Oha, ne yaptı amına koydu? O galiba orada küfür ediyor sana. Tamam. otuz yedi puandayız. Araba değiştirmek istiyorum ben. Bir dakika. Bir dakika, ben araba değiştirmek istiyorum. Oyun dursun. Bir dakika, yarış. Ya, hayır bırakmıyorum. Hayır hayır bırakmıyorum. Ya da tamam, devam edelim, sonra yaparız. Ah, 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 ne oldu?
Hayır, hack var. Hack açmışsınız. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya amına koyduklarım. Neyse ben avans sanıyorum yani şimdi. Bunlar kim ki ya? Ben bunları alırım tabii ki. Ah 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 ah. Bir dakika. Beyler shift'e basıyorum. Çalışmıyor. Ha o X'miş, ben shift'e basıyormuşum. Yanlış. Bakın nasıl da işte işte. İşte dedim ya ben, bunlar kim ya? Kim ya? Amık low'ları. Slow and low. Onun üstüne düşseydik çok güzel olurdu. Az yavaşça acaba. Ezan okunuyor arkadaşlar. Onun evesine koyduk. Tövbe tövbe. Ezan okunmaktan istedik. Olamadık. Evet. Evet. Oo, o burada. Evet arkadaşlar biliyorum birçoğunuz kesin buraya kadar izlememişsinizdir. Eğer izlediyseniz hemen bu videoyu durdurup şey yapabilirsiniz. Ee, videonun altına yorum olarak oraya kadar izledim yazarsanız sevinirim. Ya biliyorum çoğunuz izlemediniz ama yani hiçbiriniz izlemediniz değil mi? Kesin, kesin hiç kimse izlemiyordur değil mi? Yok. Kimse izlemiyordur beni ya. Oo, oo, hayır. A T V C'ye yenildim. Neyse beşinci olduk. Üçüncü. Bir, iki, üç. Üç yarış sonra bitecek. Bu sefer birinci olacağım dostum. Nitrolarımı doğru zamanda kullanacağım. Ya amık mal mısın ya? Öfkelendim.
O drift attık. O fark etmez. Buradan da gidebiliriz. Evet. O evet evet evet. Hadi hadi kazanabiliriz. Kazan. Oh, o ne yapıyorsun? Evet, ekrandan bok akıyor. Oo, onun ebesine koydu. Oha, onlar da benim ebeme koydu. Adam bir çaktı ebeme koydu. Ya sikeceğim ha. Videodayken çıkmayın ya. Ya Allah, onu oraya kim koyuyor? Niye koyuyorsunuz siz? Mal mısınız? O hepsini aldık. Hadi bana para verin. O nitro nitro. Hayır. Neyse. Ha, nereden giyeyim? Rampaları severim. Evet. Oh, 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 orayı görmedim ama ya. Hile açmışsınız bak. Ya ama ya ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. Araba kendisi gidiyor. Ama bak acayip sinirlendim lan. Yeter artık. Yeter lan. Siktir git. Evet, hıncımı alırım. Ne yapıyorsunuz ya?
Oha. Kamyonun üstünden geçtim lan. Oha, ne yaptınız A M G? Ya ama bak, ben orayı göremiyorum arkadaşım. Evet. O evet. Lan kaya. Kaya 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 kaya. Evet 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 evet. Evet. Dırırırın. Dın dın dın. Biz kaçıncıyız? O beşinciliğe düşmüşüz. O garaj. O yeni araba alabiliyormuşuz. Haberimiz yok. Evet, bunu alalım mı? Herkesin amına koyarız. Yarışın sonunda araba seçiyoruz. Oyun dondu. Hastası. Oyun dondu. Oyun bize Tolu Life'e mi getiriyor? Ne yapıyorsun lan? Neyse arkadaşlar, oyun dondu. Ee, bugünlük de e, bir saçma oyunun, saçma oyunun sonuna geldik. Dediğim gibi oyunun linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, umarım e, bu oyunu beğenmişsinizdir. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer e, videoların devamını istiyorsanız abone olmayı ve işte like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.